Arkadaşlar merhaba. Ben Dış Ticaret Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Yusuf Bahadır Keskin. Bugün size staj kabul süreci ile alakalı formların nasıl doldurulacağı noktasında birkaç kısa bilgi vermek istiyorum. Normalde endüstriye dayalı eğitiminiz yaz dönemlerinde veya herhangi bir derse devam yükümlülüğünüz yoksa ara dönemde yapabileceğiniz uygulamalar, iş yeri uygulamaları. Burada normal eğitim döneminde, yani ilk 4 döneminizde 1. sınıf ve 2. sınıfta ara dönem stajı sizin için şu an mümkün olmuyor. Yaz stajı için veya 2 seneyi bitirdikten sonra ara dönem stajlarınız için öncelikle kabul formu almanız gerekiyor iş yerlerinden. O süreç nasıl ilerliyor? Öncelikle Amasya.edu.tr sayfasına giriyorum. Buradan akademik kısmından Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nun sayfasına ilerliyorum. Burada tabii rutin uyarıları takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bu kısımdaki duyuruları takip etmenizde fayda var. Birazdan bu kısmı takip etmenizin önemini bir örnekle göstereceğim. Geldiğimde öğrenci kısmında staj işlemleri kısmına tıklıyorum ve fiili staja tıklıyorum. Bölümünüz dış ticaret bölümü. Dış ticaret bölümüne tıkladığımda staj ile ilgili evraklar çıkıyor. Şimdi siz staj eğitimine başlamamış durumda olduğunuz için staj öncesi evraklar doğrudan sizi ilgilendiriyor. Öncelikle endüstriye dayalı eğitiminizi yapabileceğiniz yerler ve kriterler konusu var. Bunu biz yakın zamanda güncelledik. 2019 Temmuz'da. Endüstriye dayalı eğitiminizi, EDE'nizi ya da stajınızı hangisini kullanırsanız yapabileceğiniz iş yerleri burada yazıyor. İthalat veya ihracat faaliyetlerinde bulunan işletmeler, gümrük müşavirlikleri, yani gümrük işlemlerinde, ithalat, ihracat süreçlerinde firmaları temsil eden gümrük müşavirlikleri, serbest bölgelerde faaliyet gösteren işletmeler, uluslararası ticaret faaliyetlerini gerçekleştiren lojistik firmaları veya freight forwarder'lar. Burada hangi detaylar istediğimiz yazıyor. Veya dış ticaret üzerine faaliyet gösteren kamu kurum ve kuruluşları detayları burada bulunuyor. Aranan şartlar neler? Hukuki yapısının sermaye şirketi olması, mutlaka ithalat ve veya ihracat yapıyor olması. Bu işletmelerde aranan şartlar arkadaşlar. İşletmelerde.
Dış ticaret üzerine faaliyet gösteren kamu kurum kuruluşlarında böyle bir arayış yok. Bu dosyayı kapattım. Nerelerde staj yapabileceğinizi zaten biliyorsunuz. Bununla ilgili yıl içerisinde toplantı yapıyoruz. Staj kabul formu kısmına tıklıyorum. Geldim. Burada karşımıza Amasya Üniversitesi zorunlu staj başvuru bilgi formu çıkıyor. Bunu yazıcınızdan yazdırıyorsunuz. Ama yazdırırken şuna mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu tek sayfa halinde önlü arkalı yazdırmanız gerekiyor. Hocam ne fark eder? Çok şey fark eder. Çünkü arka tarafta imza, kaşe, sizin imzanız ve bölüm başkanının imzası bulunuyor. Yani birbirinden farklı iki kağıt olması doğru değil. Önlü arkalı basılması gerekiyor. Burada bu dosyayı kaydediyorum bilgisayarıma. Kaydettim. Şimdi bu dosyayı açıyorum. Normalde siz bunu elle doldurabilirsiniz. Şuradan düzenlemeyi etkinleştir diyeceğim. Siz elinizle nasıl dolduracağınızı anlatacağım. İlgili makama. Fakültemiz, yüksekokulumuz. Fakültemizde bir işimiz yok. Fakültemizi çizdim. Öğrencilerinin hangi senenin stajı olacak bu? Bu yıl için söylüyorum. 2022, 2023. Eğer bunu bilgisayarla doldurmayı tercih ederseniz öncelikle buraları kendiniz silebilirsiniz. Elle dolduruyorsanız üzerini çizebilirsiniz. Yaz stajı yapıyorsanız güzün üzerini çizin. Bahar olarak geçecek bu dönem zaten. Staj yapma zorunluluğu vardır. Aşağıdaki bilgileri yer alan öğrencimizin stajını şu tarihler arasında şu kadar gün süresiyle yapmasında göstereceğiniz ilgiye teşekkür ederiz. Staj kaç iş gününden oluşur? 30 iş gününden oluşur arkadaşlar. Burası önemli. Bakın 30 gün demiyorum. 30 iş günü diyorum. Peki hocam bu tarihleri o zaman biz istediğimiz zaman yazıp istediğimiz zaman düzenleyebilir miyiz? Düzenleyemezsiniz. Stajınızı yapabileceğiniz tarih aralıkları belirtilmiştir. Nerede? Yüksekokulumuzun web sitesine geri döndüm. SBMYO Amasya Edu.tr'ye. Buraya geldim. Burada bakın duyurular kısmında kolayca elimizin altında var. İlgili staj bölümünün olduğu yerde de yine mevcut. Staj takvimi kısmı var. Bakın 2002-2023 bahar yaz dönemi. Dönemleri birbiriyle karıştırırsanız yine yanılırsınız. Buradan EDE takvimi kısmına tıkladım. Şimdi burada diyor ki Stajın başlama tarihi, haftalık çalışma süresi, bitiş tarihi. Hangi tarihler bana göre? Öncelikle ben haftada 5 gün mü iş yerinde çalışacağım? 6 gün mü çalışacağım? Bu iş yerinin çalışma şartlarıyla alakalıdır. Eğer şu tarih üzerinden bu tarihi yani baz alarak gidelim. 10 Temmuz'da başlamak benim için uygun. Kaç gün çalışıyorum haftada? 5 gün çalışıyorum. O zaman stajım ne zaman bitiyor? 18 Ağustos'ta bitiyor. 6 gün çalışıyorsam ne zaman bitiyor? 14 Ağustos'ta bitiyor. Geliyorum buraya. Buraya değil. Şuraya geliyorum. Ne zaman başladım? Stajıma 10 05 2023. Bitiş tarihi ne zaman bu tarihte başlarsam? Staj tarihlerinden bakıyorum. 18 08 2023. Buraya da bu tarihi dolduruyorum. 18 08 2023. Özür diliyorum. Şu tarih 7 olması lazım. Pardon. Bu tarihleri doldurdum. Eğer bilgisayarla dolduruyorsanız buraları özellikle vurgulamanızda fayda var. Ama elle doldurmanız hiçbir sakıncası yok. Elle doldurup getirebilirsiniz. Sonrasında aşağı indim. Öğrencinin bölümü programı. Zaten bölümünü programını bilmeyen bir arkadaş olacağını zannetmiyorum. Buraya TC kimlik no'nuzu yazıyorsunuz. Bir kimlik numarası salladım. Adınız, soyadınız. Çok uzun oldu o zaman. Şurayı silelim. Elle doldurduğunuzda böyle bir probleminiz olmayacak. Öğrenci no. Bu kısma öğrenci numaranızı yazıyorsunuz. Numarayı da telefon no buraya kullandığınız cep telefon numaranızı yazdınız. İkametgah adresinizi de normal resmi bulunduğunuz ikametgah adresinizi yazmanız gerekiyor. Geldim staj yapılan yerle alakalı kısımlara. Staj yapılan yerin adı kısmında o işletmenin Ticaret Sicil Gazetesi'nde yer alan adını tamamıyla yazmanız gerekiyor. Yani bir işletme bulacağımızda hemen şuradan ben bir işletme açayım. Örneğin Amasya'da öğrencilerimizin sıklıkla staj yaptığı bir işletme. Neresi? Bakraç. Buraya tıkladığımda şirketin bilgilerine daha net şekilde erişmeyi umuyorum.
İşletmenin tam adını buldum. Ticaret Sicil Gazetesi'nde yer aldığı şekilde. Bunu kopyaladım veya işletmeye gittiğinizde zaten size o işletmenin tam adını verecekler. Mesela buraya Bakraç yazıp geçmiyorum. Ne diyorum? İşte Bakraç süt ve süt ürünleri. Buraya tabi sayfanın şu kısmı benim için sınırlandırıldığından bunu yazamıyorum şu an. Şöyle düzelteyim. Bilgisayarda yazdığım için küçük bir sıkıntı yaşıyorum burayı tamamlamakta. İşletmenin tam adını yazdım arkadaşlar. Tam adı bizim için neydi? Tam adı şu. Bakraç Süt ve Süt Ürünleri İmalatı, Gıda Pazarlama İhracat, Ticaret Sanayi Anonim Şirketi gibi. Burada şunu da kısaltabilirsiniz aslında. Faaliyet alanlarını eğer kağıda sığmıyorsa şu kısımları kısaltıp da kullanabilirsiniz. Kağıda sığmaması durumunda. Devam ediyorum. İndim aşağı. İşletmenin adresi, faaliyet gösterdiği hizmet alanı, telefon numarası. Buraya mümkünse sizinle ilgilenecek olan yetkilinin cep telefonu numarasını yazmanızda fayda var. E-posta adresi ve web adresi. Bunlar neden lazım? Staj kabul formunuzu getirdiğinizde bizim o işletmeyi inceleyip sizin staj yapmanız için uygun mu değil mi? Buna karar vermemiz için web adresi gerekiyor. Haftada çalışılan gün sayısı az önceki takvimde baktığımız üzere stajın başlama tarihi, stajın bitiş tarihini bu alana tekrar yazıyorsunuz ve faks numarası. Bazı işletmeler artık faks kullanmayabiliyor. Eğer öyle bir durum varsa yazmayabilirsiniz. Firmada bulunan departmanlar, bu departmanlardan hangileri var? Oralarda kaç kişi çalışıyor? Mesela üretimde 100 kişi, pazarlamada 10 kişi. Bu bilgileri yazmanız gereken bir diğer bölüm. İşletme size hangi imkanları sağlamayı taahhüt ediyor? Ücret, servis, yemek veya sizden hangi belgeleri talep ediyor? Fotoğraf, savcılık belgesi vesaire. Bu kısımları işaretliyorsunuz. Mümkünse elle doldurmanızda, elle doldururken de mavi pilot ya da mavi tükenmez kalem kullanmanızda fayda var. Geçiyorum arka sayfasına. Arka sayfada işveren veya yetkilinin adı soyadı, görev ve ünvanı burada yer alıyor. Bu kısmı da imzalıyor, kaşeliyor ve formu size teslim ediyor. Eğer bu tarafa yazmadıysanız arka tarafa sizden sorumlu olacak yetkilinin cep telefonunu yazmanızda mutlaka fayda var. Çünkü denetim için biz o kişilere ulaşmaya çalışıyoruz. Hocalarınız sizin staj yaptığınız dönemde o yetkililere ulaşıyor sizin çalışmanızla ilgili.
Ardından bu kısma danışmanınızın veya bölüm başkanınızın yanına formu götürdüğünüz günün tarihini atıyorsunuz. Veya imzaladığınız günün tarihini atıyorsunuz. Alt tarafa da bu kısmı imzalıyorsunuz. Ardından bunu formu bize ulaştırmanız gerekiyor. Ne ile birlikte? Müstehaklık belgesiyle birlikte. Müstehaklık belgesini nereden ediniyoruz? E-Devlet'ten ediniyoruz. Yani Türkiye Gov.tr'den ediniyoruz. Oraya gelip müstehaklık belgesi yazdığınızda size onu veriyor. PDF olarak kaydedip yazdırabilirsiniz. Ardından bunu bize teslim ediyorsunuz. Eğer iş yeri isterse iki nüsha olarak getirin. İş yeri istemiyorsa bunun bir nüshasını bize tek nüsha olarak teslim edebilirsiniz. Ama iş yerinin böyle bir talebi varsa biz bir nüshayı imzalayıp onaylayıp uygun gördükten sonra size işletmeye vermeniz için teslim ediyoruz. Müstahaklık belgesi ve zorunlu staj başvuru bilgi formunu iş yerini imzalattıktan sonra bölüm başkanlığına teslim ediyorsunuz. Ardından siz endüstriye dayalı eğitime başlayacağınız gün sizin sigortanız okul tarafından başlatılmış oluyor.